Değerli arkadaşlarım merhabalar. Vatandaşlık dersini sizin için acaba bir kademe eğlenceli hale getirebilir miyiz? Bunun için biz çaba sarf ettik ve hafıza tekniklerini ortaya koyduk. Malum günümüz artık görsellerle, popüler kültürle dersleri anlatma günü. İşte biz de böyle bir çabaya giriştik ve vatandaşlık dersinde acaba bu bilgiler aklınızda nasıl daha kolay kalır? Nasıl bunları daha somutlaştırabiliriz? Böyle bir çabaya girdik. Şimdi vatandaşlıkta en başta ne var değerli arkadaşlarım? Toplumsal düzen kuralları var. Yani ilk başta bizim incelediğimiz toplumsal düzen kuralları. Niye kardeşim? E biz birlikte yaşıyoruz. Birlikte yaşadığımız için de ne söz konusu? Birbirimize karşı yükümlülüklerimiz söz konusu. Apartmanda olsun, sokakta olsun vesairede olsun birbirimize uyacağımız kurallar var. İşte bunlara biz ne diyoruz değerli arkadaşlarım? Toplumsal düzen kuralları. Bana göre de bunu en iyi anlatan işte bir zamanlar, siz onları belki bilmezsiniz yaş gereği, biz yaşlandık artık, toplumsal düzen kurallarıydı ve burada da Bizimkiler Apartmanıydı. Bazı diziler böyle kültüre, ben çok severim onları. Mesela şimdi çok oturtamıyoruz, hep böyle zengin aile dizileri falan var da o zamanlar gerçekten böyle toplumu yansıtan diziler vardı. Bizimkiler Apartmanı. Vallahi bak şey yılan hikayesi falan filan ne diziler vardı. Şimdi Süper Babalar vardı vesaire. Heh, şimdi Bizimkiler Apartman'da bir tane katil Aykut vardı. Gecenin bir vakti gelirdi böyle. Torosu vardı, beyaz bir torosu. Böyle çöp tenekesine çarpardı, çıkardı. Şimdi bir, lan oğlum insanlar uyuyor. Bu görgüsüzlüktür en başta. Tamam. E o görgüsüzlük atfı noktasında ne olacak? Yine bir toplumsal düzen kuralları, görgü kuralları var bak. Orada ne yapar insanlar? Tuh, belanı vermesin senin diye kınama noktasına giderler. İşte bu saatte bu görgüsüzlük dediği Şükrü'nün bu. Tamam. E bir diğeri yine ahlak kuralları. Ya geldiğin ortamda çok ahlaklı değil yani diyen Cemil abi var bir de. İşte bir de ahlak kuralları var. Ama burada değerli dostlarım şunu sakın unutmuyoruz. Ahlak kuralları kendi içinde nasıl? İkiye ayrılıyor. Objektif ahlak kuralları, subjektif ahlak kuralları. Şimdi mesela Cemil abi içeri girse, ya bundan sonra ben de şunu yapmayacağım arkadaş dese, aynaya bakıp, bu kendi kendiyle olan bir taahhüt değil mi? Bu subjektif ahlak kuralı. Ama sen sokakta bir çocuğu taciz edemezsin, bir kadına laf atamazsın dese, bu herkesin uymak zorunda olduğu bir ahlak kuralı. O zaman ne olacak değerli arkadaşlarım? İşte objektif ahlak kuralları devreye girecek. Herkesin uymak zorunda olduğu.
Peki ama hepsinden önemlisi ne var? Hukuk kuralları. Neden? Çünkü orada devlet yaptırımı var. Ne demiş Sabri abi? Bak şimdi polis arıyorum. Devleti çağırıyorum demiş. Çünkü devlet diğerlerindeki gibi kınamayla geçmez. Burada ne olur değerli arkadaşlarım? Maddi yaptırım noktası olur bizim için. Tamam mı? Ona dikkat. Maddi yaptırım dediğine güç kullanıyoruz o olayda yani. Peki. E bir de değerli arkadaşlarım tabii ki ne var? Din kuralları, inanç kuralları var. İşte orada ne diyor mesela Ayla teyzemiz? Ya hiç mi haram helal bilmiyorsun? Lıkır lıkır alkol içiyorsun. Oluyor mu şimdi bu? Harama bulanmışsın, Allah seni ıslah etsin dediği vakit o da din kuralları. Ama yine yaptırım nasıl? Manevi. Bir de şöyle bir şey de var değil mi değerli dostlarım? Hukuk kuralları, ahlak kuralları, görgü kuralları değişken olabiliyor. Yani mesela bak bundan elli yıl önce sokakta belki böyle biraz çakır keyif böyle bir şarkı söylesek şöyle bir bakılırdı. Ama şimdi böyle oldu mu e, çok böyle rastlanılan görüntüler moduna giriliyor. Bu yüzden görgü kuralları, ahlak kuralları, e, hukuk kuralları da öyle zamana göre değişiyor. Ama din kuralları nedir? Değişmez. Bu yüzden sınavda size din kuralları dogmatiktir şeklinde bir ifade geldiğinde ne yapıyorsunuz değerli arkadaşlarım? Tabii ki diyorsunuz. Heh, bu kadar anlattık. Buradan Ö S Y M nasıl soru getirdi? Aşağıdakilerden hangisi toplumsal düzen kuralı değildir dedi. Hukuk kuralları, görgü kuralları, ahlak kuralları, din kuralları, son şıkta ne var? Fizik kuralları. Ö S Y M dedik ki bizi bu kadar buna mı yordun dedik. İşte ne yaptık değerli arkadaşlarım? Böylece toplumsal düzen kurallarını hallettik. Sorusu da vallahi böyle geliyor bak.